Evet arkadaşlar, bugünkü kısa yemek tarifimizde mevsimimizin, yaz mevsimimizin gözdesi Ayşe Kadın taze fasulye var. Fasulyelerimizi temizledik, yıkadık ve uygun parçalara böldük. Tenceremiz daha, daha önceden tereyağı ve biraz zeytinyağıyla kavurduğumuz soğanı hazırladık. Üzerine uygun gördüğümüz miktarda porsiyonumuza göre ve kişi sayısına göre yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram bir porsiyon olduğunu varsayarsak ona göre hesabımızı yapıyoruz. Bir miktar salça atıyoruz. Tam hizasına gelecek şekilde sıcak suyumuzu koyuyoruz. Yemek bir sanat olduğuna göre sanat sonsuz yoruma açıktır. Ana maddelerimizi bulduktan sonra karışımlarımızı hazırlıyoruz. Ben biraz da renk olsun diye birkaç ufak parça patates attım ve zeytinyağımızı da koyuyoruz. Ortalama yirmi yirmi beş dakika kadar uygun ateşte yapıyoruz. Afiyet olsun. Yemek yapmaktan korkmayın. Başarılar.